Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte C algoritma sorularında girilen bir sayının asal sayı olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bunu da ee, öncelikle asal sayılar nedir? Onu öğrenerekten başlayalım. Asal sayılar arkadaşlar, bir sayı bir ve kendisi dışında hiçbir sayıya tam bölünemiyorsa o sayı asal sayıdır olarak tanımlanıyor. Yani örnek vermemiz gerekirse iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Bir arkadaşlar asal değil. Çünkü sadece kendisine bölünebiliyor. Yani iki tane farklı pozitif böleni olmayan bir sayı. iki en küçük ve tek çift asal sayıdır. Paint'e gelip sizlere bunu anlatmam gerekirse ne dedik arkadaşlar biz? iki, üç, beş, yedi ve nokta nokta nokta. ikiye geldim. Bölü bir yaptım. iki kere var. Sonuç sıfır. ikiye geldim. Bölü iki yaptım. Sonuç bir kere var. Sonuç sıfır. beşe geldim. Bölü bir. beş kere var. Sonuç sıfır. beşe geldim. beş ikiye bölünemiyor. üçe bölünemiyor. dörde bölünemiyor. beşe bölünebiliyor. Yani kendisine bir kere var. Sonuç sıfır. Burada bir dedik ki asal değil. Çünkü sadece kendisine bölünebiliyor. İki tane farklı pozitif böleni olmayan bir sayı. Bunu nasıl anlatabiliriz? Yani bir sadece bire bölünüyor ve sıfır. Ama bunun gibi kendine bölün bö, e, kendine bölündü ama başka hiçbir şeye bölünmedi. Bu yüzden olmuyor. Çift sayılarımız neden olmuyor? Gelelim buraya dört yapalım. Bölü yapalım. dört kaça bölünür? bire bölünür. dört kere var. ikiye bölünür. iki kere var. dörde bölünür. bir kere var. He, sonuç olarak dört, bir ve kendisinden başka olan pozitif bir sürü sayıya bölünebiliyor. Buraya kadar anladığımızı düşünüyorum. Ve şu anlık Paint'imi kaldırıyorum.
Arkadaşlar, öncelikle integer bir sayı oluşturmak istiyorum. Neden integer oluşturmak istiyorum? Çünkü pozitif sayılar üzerinden gidiyoruz. Onu da e, oluşturmak istediğim için number değişkenini veriyorum. Neden? Kullanıcıdan bir sayı alacağım. Printf dedim ve printf yazdıktan sonra kullanıcıya bir mesaj göndermek istiyorum. Enter a positive number. Bir alt satıra geldim. Scanf ile kullanıcıdan sayıyı istiyorum. Yüzde D dedim. Yüzde D sebebin dememin sebebi kullanıcıdan integer bir sayı istemem. Virgül ampersand e, ampersand number. Burayı da hallettiğimiz için bir if döngüsü oluşturmak istiyorum. Eğer sayı bir veya sıfırdan küçükse asal değildir sonucuna ulaşmak istiyorum. Bunu da burada tanımlayalım. Asal eşittir bir. Asal değişkeni başta bir olarak atanır. bir eşittir asal varsayılır. Neden bir eşittir asal varsayıyoruz başta? En başta ne dedim? Bir kendine bölün, e, asal sayı bire bölünüyor ve kendine bölünüyor. Bu yüzden asal bir olarak aldık. Buraya gelip parantezlerimi açarsam hmm, sayı pardon number bir. Evet. Diyoruz ki sayı bire eşit ve küçükse asal eşittir sıfır. Yani sonucum sıfır.
Ve bir alt satıra geçip else bloğu ile koduma devam ediyorum. Arkadaşlar, ikiden başlayarak sayının yarısına kadar olan tüm sayılarla bölünüp bölünemediğini kontrol eden bir koşul yazacağız. Bunu da for döngüsüyle yazacağız. Ama neden e, ikiden başlayarak sayısının yarına kadar, yarısına kadar olan tüm sayılara bölünüp bölünemediğini kontrol ediyoruz? Gelin Paint'te bir de onu inceleyelim. Mesela e, on üç sayısı asal bir sayı. bir ve on üçe bölünüyor. Birden başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yazmıyoruz. Buraya geldim. Ee, bunun yarısı neresi? on iki tane sayı var. altı. Yani yarıyı buradan bölmemiz gerekiyor. on üçümü yazdım. Bakıyorum. bire bölünüyor. Ee, bire bölünebiliyor. on üç kere var. ikiye bölmeye çalışıyorum. Bölünmüyor. üçe bölmeye çalışıyorum. Bölünmüyor. dörde bölmeye çalışıyorum. Bölünmüyor. beşe bölmeye çalışıyorum. Bölünmüyor. altıya bölmeye çalışıyorum. Yine bölünmüyor. Peki bu sayıyı farz edelim ki on iki sayısıydı. Kırmızı renge geçeyim. on iki sayısı ve on iki sayısı şu an burada yazmıyor. on bire kadar yazıyor. on iki sayısını bire bölüyorum ve on iki tane ee, çıkıyor. Yani sıfır. bire bölündü. Şöyle yuvarlak içine alalım. ikiye bölünür mü? Tabii ki de bölünür. on iki bölü iki altı. sıfır. iki sayısı elimde. üçü deneyelim. on iki bölü üç ne yaptı arkadaşlar? dört. sıfır. dört, sekiz, on iki. Demek ki dört de var. beş bölünmedi. Ama dört tane bölündü. Yani burada ne olmuş oluyor? Çıkarabileceğimiz sonuç ne arkadaşlar? Ee, sayının yarısına kadar birden başka bölünen yoksa bu demektir ki asal bir sayı. Ama kendisi birden başka yarısına kadar bölünen bir sayı varsa bu sayı asal bir sayı değildir. Paint'imi tekrar kapatıp fonksiyonuma dönüyorum. Burada bir tane for döngüsü oluşturmak istiyorum. Bu for döngüsü ile i, hatta integer i e, eşittir iki noktalı virgül i büyük Eşittir number i artı artı. Burada neyi kastediyoruz arkadaşlar? I ikiye eşit olacak ve ikiden büyük veya eşit olacak. Ve i birer birer artarak gidecek. Yani başta anlattıklarımızın hepsini bir for döngüsüne dönüştürdük. Bunu gerçekleştirdikten sonra bir tane if bloğu açıyorum. Ve if bloğuma number mod i eşit eşittir sıfır. Ama burada atladığım bir yer oldu arkadaşlar. Çok özür diliyorum sizlerden. Biraz önceki değindiğimiz noktayı yapmayı unuttum. Yani ee, burada bölü iki yapmadık. Biraz önceki Paint'te anlattığım kısmı yapmadık. Number bölü iki. Yani e, number ikiye bölünecek. Mesela on üç. on üçü böldük. Kaç çıktı arkadaşlar? altı buçuk. Yok. E, aynen altı buçuk. altı buçuk sayısı bize şey gösteriyor. Ee, nasıl diyelim? Asal bir sayı olduğunu gösteriyor. Burayı da anlattıktan sonra if'i anlatalım. Number'ın yani sayının modu i'ye bölümünde modu eşittir sıfırsa asal eşittir sıfır olur. Yani asal değildir olur. Eğer sayı i'ye tam bölünüyorsa bu asal değildir diye bir sonuca çıkarım yapabiliyoruz. Asal eşittir sıfır arkadaşlar. Ve buradan break diyerekten çıkış yapıyoruz. Buraya geçtikten sonra bir sonuç kısmına ulaşmamız gerekiyor artık. If parantez içerisinde asal değişkenini tanımladık. Eğer asal değişkeni hala bir ise printf yüzde e, d dedik. Bir asal sayıdır.
Virgül number. Bir alt satıra geliyoruz. Else burayı direkt kopyalayabiliriz. Yapıştıralım arkadaşlar. Asal sayı değildir. Burayı da anlattıktan sonra return sıfırımız var. Şuradaki bir tane boşluğu kaldırıp kodumuzu çalıştırabiliriz. Bizden bir tane pozitif sayı istedi. Sayıyı bir girdim. Bir asal sayı değildir olarak bize döndürdü. Tekrar bir kodu çalıştırayım. dört girdim. Bir asal sayı değildir. Tekrardan bir deneyelim. yedi girdim. Bir asal sayıdır dedi. Peki biz burada kodumuzda ne yaptık? Tam olarak kodumuzu anlamamız gerekirse kullanıcı bir sayı girecek. Nerede girecek? Kullanıcının girdiği yer burası sayıyı. ikiden başlayıp sayının yarısına kadar tüm sayıları bölünme testi yapacağız. Onu nerede yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada ikiden başladı. Ee, sayının yarısına kadar tüm sayılara bölünme testi yapıldı. Burada gördüğünüz gibi sayı alındı, yarısı alındı. Burada bölünme testi yapıldı. Eğer hiçbir e, tam bölünmezse sayı asaldır. Eğer biri bile tam bölünürse sayı asal değildir diye bir sonuca ulaştık ve burada ekrana yazdırdık.